O geçen diyorsun ya Ulu Cami'de nasıl olduğunu bir daha bir alabilir miyiz senden?
Şimdi onlar geldi, bir aile geldi. Ama tam nerede olduğunu söylediler ama ben unuttum ismini nerede olduğunu.
Evet.
O soruların yanında dua, yani Ulu Cami'de benden dua istiyorlar.
Ulu Cami'de mi bu?
Peki dedim, başta namaz kılıyor musunuz dedim.
Evet.
Kılıyoruz dedim ama alaca alaca. O zaman dedim bu biraz devam olması lazım.
Hmm. Alaca alaca kılıyoruz dediler.
Bu, e, bu namazın devam olması lazım dedim.
He.
Ondan sonra çocuklar kılıyor.
Evet. Çocukları? Çocuklar kılıyor, anne baba alaca kılıyor.
Ana babaları da alacak kılıyor.
He.
Sonra annesi açık saçık açık mı istiyorsun dedim. Evet dedim, kapansın çok iyi olur dedim.
Hmm.
Ondan sonra güldü. İnşallah dedi.
<laughs> İnşallah.
Kız, <laughs> kız iki tane kızı vardı. Onlar da maşallah kapalı.
Maşallah.
Güzel. İyi yani güzel.
Evet.
Aile sevindim ben de inşallah. Ama bak sakın namazı terk etmeyin dedim.
Hmm.
Devam edin dedim namaza. İnşallah dediler. Sonra izin istediler. Ben de dedim müsaade ettim. Gittiler.
Evet. Ama şimdi Zakir amca şurayı anlamak lazım değil mi? Namazsız bu iş olmaz ya.
Şimdi rahmetli Ramazan hocam bana böyle tembih etmiştir. Namaz kılmayanlara bakmayacaksın.
Allah Allah.
Şöyle demişti bana. E dedim hocam bana böyle müsaade etti, söyledi. Ben şimdi sizi nasıl bakayım ki dedim. Böyle söyledim. İnşallah bunu sonra yapmaya uğraşacağız dedim. İnşallah dedim. Bak dedim büyüklerinin sıkıntısı çok iyi biliyorlar dedim. Onlar ona göre dedim. Devam edeceğiz namaza. Ne varsa Allah namaza koydu.
Evet.
Her şey namaza. Onun için inşallah dedim. Ben tabii başkaları da geldi ama tabii hepsi mümkün olur.
Evet. Uludağ'da, Uludağ'da bir amca vardı. Bizim Nevzat amca var. Sen, senden biraz belki küçüktür yaşı. Dedi ki bana namaz orada kıldık çıktık. Dedi ki hocam dedi. Ya şu kelle dedi eğer secdeye gitmiyorsa dedi. Ben bu kafayı ne yapayım dedi ya. Ne işe yarar dedi. Çok hoşuma gitti.
Hiç, hiçbir şey alamaz.
Hiçbir şey yaramaz.
Çöp bile kabul etmez.
Ya dedi ki ya bu kafa dedi yani Allah için secdeye gitmiyorsa dedi. Ben secdeye gidemiyorsam dedi. Bu neye yarar dedi ya.
Hiçbir şey yaramaz.
Zengin olsa ne olur, güzel olsa ne olur, malı mülkü olsa ne olur, secdeye gitmezse.
Şimdi geliyor bazı hanımlar şikayet ediyorlar. Hocam biz namazı kılıyoruz ama çocuklar kılmıyor. Dedim gayet yumuşak olacaksınız.
Hmm.
Yumuşak olursanız kazanırsın dedim her şeyi. Yumuşak dediğin zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle yaptı. Hep yumuşak davrandı. Her şeyi kazandı.
Ya.
Efendimiz ağlıyordu, sızlıyordu. Allah Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Söyle bakın dedim sırrını ne istiyor benden. Dedi ya Rabbi hiç namaz kılmıyorlar dedi. Bir şey yapmıyorlar dedi. O zaman dedi sen çok yumuşak davran dedi. Yumuşak davrandığın zaman da her şeyi kazanırsın dedi.
Evet.
Ve kazandı yani. İslamiyet şu anda çoğaldı hepsini.
Evet.
E şimdi e biz Allah'ın sözü her şeyi söyledi. E biz yapmasak ne olur? Onun sözünü dinlemiş oluruz.
Onun için talebe olsun, kim ne olursa olsun, anası, babası olsun, ablası olsun, kardeşi olsun, illa namaza dikkat etmeleri lazım.
Evet.
Her şeyi namaza koydu.
Ya işte namaz kılıyor bazı kardeşlerimiz de, bu sefer de şey olmayan da var. Yani namaz kılıyor ama işte faiz yemeye devam ediyor.
Ha, onu da çok güzel, evet, çok güzel bir yere, çok güzel bir yere temas etti.
Açık gezmeye devam ediyor. Nasıl olacak?
Geldi bir tanesi dedi ki, abi ben de namaz kılıyorum dedi, cumadan cumada kılıyorum dedi. O zaman dedi, cumadan cumadan ekmek yiyor.
<laughs> Yani numa, na, namazı cumadan cumaya kılıyorsa yemek işi de cumadan cumaya.
Ben de cumada kılıyorum o zaman dedim. Ben cumada ye dedim.
<laughs> Doğru. Çok güzel söylemiş.
<laughs> Sonra güldüler orada.
Allah razı olsun.
Haklısın hocam da. İnşallah haklıyız ama alacağımız yok dedim.
<laughs> Haklıyız ama alacağımız yok.
<laughs>
Allah Teala Hazretlerimiz ümmeti Muhammed'in içine, bütün kardeşlerimizin içine bu namaz aşkını yerleştirsin.
Bunun için amin. Amin ya Rabbi.
Özellikle çoluğumuz, çocuğumuz ya şu namaz, İslam, Allah'ın emirleri hususunda çok böyle dikkatli, pür dikkat yaşayabilmeler nasip eylesin.
Amin inşallah.
Çok dua et inşallah. Allah
Biz dua ediyoruz, gece dua ediyoruz, elimiz geldiği kadar dua ediyoruz. Bunun için inanlar da inanmalı inşallah.
Allah razı olsun. <laughs>
Allah onlara da hidayet nasip etsin.
Amin, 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 amin.
Sen en çok da zaten onlara hidayet ediyorum çünkü.
Özellikle ben senden şey için de çok dua istiyorum bak. Yani bizim bu medreselerimize, talebelerimize, hafızlarımıza yardım edenler var. Yemek ikram ediyorlar, faturayı ödüyorlar, kiralara yardım ediyorlar. Çocukların bir ihtiyacı oluyor, onlara yardımcı oluyorlar. Özellikle Zakir amca senden onlar için yani gece gündüz dua istiyorum. Çünkü İslam'la, Allah'ın diniyle dertleniyorlar. E bize destek veriyorlar. Şimdi onların desteği olmasa e ben o kadar çocuğu nasıl yedirip içireceğim? Cebimden nasıl olacak bu iş?
Allah yardım, Allah yardım edecek inşallah.
İmkan şey yapmaz.
Bizi ne kadar iyi davranırsak, ne kadar yumuşak olursak Allah ona yardım edecek.
İnşallah.
Verdikleri için de Allah sonsuz razı olsun onlardan.
Amin. Amin.
Allah ne istiyorsa en güzelini versin, sayısız versin.
Amin.
Talebi için uğraşıyorsa Allah da onun Resulullah yarın maşa Resulullah'la beraber iki, iki şeref parmağından beraber bir olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, bu duada kabul olsun inşallah.
Amin ya Rabbi.
Amin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
El Fatiha, salavat.
Evet, sağ olun.
<laughs>